Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hayatımızın her anını etkileyen, görünmez ama son derece güçlü ve hatta biraz da ürkütücü bir konudan bahsedeceğim. Algoritmalar. Bu video sizleri hem şaşırtacak hem de düşündürecek. Peki algoritmalar hayatımızı nasıl kontrol ediyor? Gerçekler çok şaşırtıcı olacak. Gelin biraz geçmişe gidelim. 9. yüzyılda bir matematikçi gece yarısı karanlık bir odada sadece bir kandil ışığı altında çalışıyordu. İsmi Al-Harezmi'ydi. Cebirsel denklemlerin çözümü üzerine yazdığı eserler geleceğin temellerini atıyordu. Algoritmaların temeli burada atıldı. Şimdi hızlıca 21. yüzyıla gelelim. Sabahın erken saatlerinde telefonunuzun alarm sesiyle uyanıyorsunuz. Ancak bu sıradan bir alarm değil. Uyku düzeninizi analiz eden ve sizi en uygun anda uyandıran bir algoritma tarafından kontrol ediliyor. Gün başlıyor ama siz farkında bile olmadan algoritmalar iş başında. Sabah uyandığınızda telefonunuzdaki bildirimlere göz atıyorsunuz. Instagram'a giriyorsunuz ve tam da ilginizi çekecek içeriklerin karşınıza çıktığını fark ediyorsunuz. Algoritmalar ilgi alanlarınızı analiz etmiş ve size en uygun içerikleri sunmuştur. Ama bu sadece bir başlangıç. İşe gitmek için Google Maps'i açıyorsunuz. Trafik verilerini analiz eden algoritmalar size en hızlı rotayı sunar. Günün ilerleyen saatlerinde öğle yemeği için ne alacağınıza karar vermek üzere Amazon'a giriyorsunuz. Algoritmalar önceki alışverişlerinize dayanarak önerilerde bulunur. Ama bu görünmez güçlerin her hareketinizi takip ettiği hissi sizi rahatsız etmeye başlar. Ancak iş başvurusu yapmaya karar verdiğinizde işler değişir. İşe alım sürecinde kullanılan algoritmalar adayları değerlendirirken ön yargılı olabilir. Başvurunuz algoritmaların kararlarına bağlı olarak değerlendirilir ve belki de haksız yere elenirsiniz. Günün sonunda arkadaşlarınızla bir film izlemek istersiniz. Netflix'te gezinirken algoritmalar size daha önce izlediğiniz filmlere benzer öneriler sunar. Ama bu önerilerin arkasında algoritmaların sizin izleme alışkanlıklarınızı nasıl takip ettiği gerçeği vardır. Bu durum sizi rahatsız etmeye başlar. Artık algoritmaların hayatınızın her anında nasıl bir rol oynadığını fark edersiniz. Bu görünmez güçler sizin seçimlerinizi ve hatta düşüncelerinizi yönlendirmektedir. Algoritmaların karanlık dünyasına adım attığınızda gerçeğin ne kadar çarpıcı olduğunu anlarsınız. Peki, algoritmalar nasıl ortaya çıktı? 9. yüzyılda Arap matematikçi Al-Harezmi, cebirsel denklemlerin çözümü üzerine yazdığı eserlerle algoritmaların temelini attı. Bu yöntemler Avrupa'da büyük etki yarattı ve Orta Çağ boyunca matematik biliminin temel taşları oldu. Günümüzde algoritmalar birçok alanda kullanılmaktadır. Ancak bu algoritmaların farklı ülkelerde, farklı şekillerde ele alındığını biliyor muydunuz? Avrupa Birliği, tüketici haklarını korumak amacıyla çeşitli düzenlemeler getirmiştir. Dayanıklılık etiketi gibi girişimler, ürünlerin ömrünü uzatmayı teşvik etmektedir. Amerika'da ise algoritmalar serbest piyasa ekonomisinin bir parçası olarak kabul edilmiştir ve belirgin bir düzenleme bulunmamaktadır. Japonya, teknolojik yeniliklerle ürün ömrünü uzatmayı amaçlayan yaklaşımları benimsemiştir. Ürünlerin geri dönüştürülebilirliği ve uzun ömürlülüğü üzerinde durulmaktadır. Algoritmalar hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Onların gücünü ve etkilerini anlamak hem avantajlarından yararlanmak hem de risklerinden korunmak için önemlidir. Bilinçli bir kullanıcı olmak her zaman en iyi savunmadır. Unutmayın, bu görün.